Bunun devamındaysam ben biraz geliştim gördüğünüz gibi.
Biraz kaldırdı belki, zor bir karar.
Hatta baya baya geliştim. Ve bir tane daha fırın aldım.
Şimdi geldi.
İki tane aşçım var. İki tane garsonum var.
Salonda temas var mı yok mu?
Şöyle.
Evet, yok kararı geldi. Salondaki ekrana da yansıdı.
Ya şunları silebiliyor muyuz?
İtiraz geçersiz.
Her şeyi silebiliyoruz yani.
Sayı geçerli.
Güzel.
Fenerbahçe Opet yirmi dört dokuz yaptı ve set sayısı için servis kullanıyor Meliha İsmailoğlu.
İyi arkadaşlar. Şöyle hemen.
Bu top biraz uzun kaçtı.
Garsonlar gene çok işe yaramıyor ama bayağı fazla müşteri var. Kendi nereye baksam bilemiyorum. Bak şurada birisi var. Heh, arkadaşlar almıyor bazen böyle. Şöyle gidelim.
Servisi kullandı. Gizem Örge karşıladı.
Koş koş koş.
Naz yükseltti ve Elena Seva bitiren isim oluyor bu seti.
Gitsin.
yirmi beş on Fenerbahçe Opet Nilüfer Belediyespor'u ikinci sette parkeden sildi adeta ve maçta yirmi yedi dokuz geliyor duruma.
Arkadaşlar şurada bir yerimiz var. Arkadaşlar. Buna bakalım. Hey, şunu almam lazım.
Üçüncü sette yeniden karşınızda olacağız.
Niye almıyor arkadaşlar? Abi niye almıyorum? Hı. Şurada da bir tane var para. Bir şey diyor arkadaşlar ama neyse. Ha, aldım sonunda.
beş set sonunda kazanan Vakıfbank olmuştu final kadında.
Ne diyor bilmiyorum ki bir de.
Son derece güzel bir maçtı. Bugün de Eczacıbaşı Dynavit iki bir önde Vakıfbank mücadeleyi yine beşinci sete taşıma uğraşında. Çapraza vurdu, sayıyı aldı.
Arkadaşlar ha, sonunda.
yedi beş.
Gelmiştim. Hı.
İşte Gabi. Sayı böyle geldi.
Sıra var dört yüz lira.
Servis kullanıyor Isabel Haak.
He, şunun pişince oluyor değil mi? O zamana kadar alınmıyor.
Isabel Haak servis, Boşkoviç karşıladı.
Bakayım.
Maya'nın pası Boşkoviç'e.
Değil mi?
Boşkoviç'in hücumunda
Aynen anladım arkadaşlar niye vermediğini.
Plasesini bitirdi.
Arkadaşlar bu bitince video niye? Çünkü o zamana kadar alamıyor. O zamana kadar götürürüz bekletmesin diye. İyi mi iş arkadaşlar? Ben de niye alamıyorum dedim. Ne oldu? Ne kadar uzun sürüyor arkadaşlar.
Sayı imkanı buldu. Topu öldürmeyi başardı Boşkoviç.
Biri birine geçmiş, biri birine geçmiş.
Boşkoviç servis. Ayça karşıladı. Cansu kurtardı.
Garson yemeği al.
Plasesi Gabi'nin. Sayı Gabi.
Bir şey olmuştu. Hı, bulaşık ne kadar fazla var ya.
Gabi ile farkı ikiye çıkardı Vakıfbank. İşte Gabi
Hı.
sayıyı böyle alıyor.
Servisi geliyor şimdi.
Onun tipe bak ya, zengin birisine benziyor. Şu milyoner adam iki yüz lira bıraktı. iki yüz elli lira.
Can servisi kaçırdı.
Daha sonra aldı.
Hande Bilek.
Götürdü. beş yüz on yedi lira var arkadaşlar. Daha ikinci, üçüncü level'a geçmemiz lazım. Neyse. Daha üç dakika mı oldu? Ne kadar olmuş? Aldım arkadaşlar. Bak şu adamdan iyi para bekliyorum.
Ağır ekranda.
Zengin birisine benziyor arkadaşlar.
Ve Maya servisi Hande Baladın kullanıyor.
Başlıkta almamış. Selam abi.
Servisini Isabel Haak Cebecioğlu. Top dışarıda. Isabel
Adam gerçekten ben zengin birisine benzemiyor mu gerçekten?
sekiz sekiz skor eşitleniyor. Eczacıbaşı Dynavit beraberliği buluyor.
Ya bakalım. Sen kaçıncı level'sın? Altına geçmiş. Yunus'un üçüncü level'da ben geçmişsindir.
Isabel Haak topu dışarı gönderiyor.
Aynı üçüncü level. Arkadaşlar. Şunu alayım. Geleyim. Şunu pişireyim. Geleyim.
Servisi kullandı Hande Baladın. Topu manşet almak zorunda kaldı.
Şunu alayım. Geleyim. Sen siparişini alayım diyecektim.
Derya Cebecioğlu, sayı Vakıfbank, Vakıfbank yeniden, yeniden önde. Derya
yedi sayı üretti. E, bunların yüzünde
Abi de.
o
Arkadaşlar bitmiyor ya.
çok
Bitmiyor ya.
e, zaten
Alamıyoruz da. Hadi lan. Olsun şu bulaşık.
tam aslında elde etmeyi başardı. Artık yavaş yavaş iki takım da sahadaki yerlerini alıyor.
Süper olmuş diyor. altı yüz lira olmuş.
Vestel Voleybol Salonu'nda e, bir kez daha belirtmekte fayda var.
Kaç lira bunlar?
Aylarca
Bunlar niye altı? yedi yüz elli diyor arkadaşlar. Bir tane daha mı şey yapalım?
Sarı Melekler ve taraftarlar o kadar hareketli olacak ki e, uzun kuyruklar bekleniyor.
Aynen bir tane daha şey yapalım. Para biriksin. Kamiştikem, keme, kamiştikem, keme, kamiştikem.
Salona girdi ve başından bu yana çok büyük bir destek veriyor.
Ay şurada bir yer kaldı bana.
Avrupa Voleybol Şampiyonası da tabii biraz ülkedeki voleybol sevgisini pozitif yönde çok çok arttırdı.
Uy. Şurada her yerde para var ya. Abi baksana. <laughs> Ben bir tane daha mı garson alsam acaba?
Burada kale olan çok önemli isimler var elbette.
Vallahi diyorum. Abi her yerde bir şeyler var. Vallahi diyorum.
Lara Dikar, Nilay Aydın gibi, Nazlı Aygün Murat gibi hakikaten
Garsonun bir şey yetişemiyorum. Abi ne kadar fazla para falan var abi ya. Bak bak. Bak şurada var, şurada var, şurada var, şurada var.
tecrübeli isimler.
Şurada var. Alınmıyor.
Onların oluşturduğu bu katkı
Bir de. yedi yüz iki lira oldu.
karşılığında meyvesini veriyor. Üçüncü set başladı.
Değil mi?
Nilüfer Belediyespor'un servisinde Isabel Öfke karşıladı.
Abi bak bak şurada daha var para.
Buse geri attığı hücum.
Para kalmış.
Çarpanı Fenerbahçe için Mesele gönderemedi.
Kamiştikem, keme, kamiştikem, keme, kamişler.
Bu kez geri attı hücum Nilüfer Belediyespor.
Karşılıyoruz ve son olarak noktayı Meliha İsmailoğlu koyuyor.
Hadi aldım. Sonunda. Arkadaşlar yemek diyelim, neler altmış altı beş altı lira.
Tıpkı ilk iki sette olduğu gibi
üç yüz lira mı? Obo, üç yüz liraya bir şey mi satıyorsun?
sayıyı alarak başlıyoruz.
Bu şey ne?
Sonu ikinci set gibi olsun.
Oo, dondurma yüz on lira mı satıyorsun? Dondurma yüz on lira, dondurma ama yüz seksen beş lira. Biz kazıkçı bir yeriz vallahi diyorum. üç yüz lira bir yemek.
Kaptan Defne Erdem
Abi üç yüz liraya yemek mi olur ya? yirmi altı lira.
başarı var ama bir kez daha hücum edeceğiz.
Hadi son bir tane yer lazım.
Seva bitiremedi.
Son bir tane para. Abi son yedi lira lazım.
Bir kez daha hücum edecek Nilüfer Belediyespor.
Son yedi lira lazım.
Çağla yükseltti. Geri alttan hücum.
Hadi sonunda sekiz yüz on üç.
Başarı var. Bir kez daha.
Bir tane daha garson.
Kez on dokuz numara Emily Marklio.
Artık garsona yeter yani.
Sayıyı almayı başardı.
üç tane garson var.
Topu çıkartamadık.
Bir level. İkinci level'a gitmemiz lazım yani. Üçüncü level.
Bir birlik eşitlik var şimdi.
Abi şurada ne kadar fazla para var ya. Para para her yerde para var vallahi.
Mücadelenin üçüncü setinde.
Bak mesela şurada var. Abi şunlar yetmiyor, para var bayağı.
İşaret geldi. Nilüfer Belediyespor servisi kullanacak Emily Marklio'yla.
Bir tane de aşçıya ihtiyacım var.
Melina karşıladı. Buse bir kez daha Zühra İsmailoğlu ve
Neden? Tamam, daha sipariş mi sipariş yok.
sayı geliyor.
Şu bulaşıklarını falan yapıyor sadece.
Dominika Sobolska o topu çıkartamayan isim Bursa temsilcisinde.
Bak oldu bir tane.
iki birlik üstünlüğü var Fenerbahçe Opet'in.
Geleyim.
Zoran Terzic öğrencisini motive etti.
Abi ya. Bunlar satıyor.
Ona kısa bir konuşma yaptı ve Buse Ünal şimdi servis bölgesinde.
Bir şey deneyeceğim de. Olabiliyor mu? Mesela diyelim hiç kullanılmıyor. Hmm.
Buse kısa kullandı servisi.
Aa bak.
Çağla
Dedim. Geldim.
blokta başarı var. Bir kez daha hücum edecek Nilüfer Belediyespor avantaj topu bizim için.
Bu var ya, bunu satabiliyor muyum?
Fenerbahçe Opet ortadan hücum etmeyi tercih etti ama sayı olmadı.
Hani mesela
Bir hücum şansımız daha var. Buse ortadan hücum bu kez meyvesini veriyor. Bu kez meyvesini veriyor ve sayı Fenerbahçe Opet'in oluyor. Mina Popovic.
olmuyor bir şey. Tamam, sana geri yerine koyalım.
Durum şimdi üç bir. Sarı lacivertliler lehine Buse'nin servis bölgesinde.
Bir daha dur bakayım. Bunu alayım. Şurayı da alayım. Bunlara gidelim.
Karşıladılar. Çağla. Sonucu karşılıyoruz. Buse herhangi bir pas.
Şuraya koyalım.
Lazareva topu çıkardı.
Ve şuraya koyalım.
Blokta başarı var.
Bir şöyle gidelim.
Avantaj da geldi. Şimdi Buse
Müşteriler falan gelmesin. Hani mesela diyelim ben şöyle geldim, oturdum.
geçiremedi. Bir kez daha Buse. Onun pası Lazareva blockout.
Şöyle geleceğim, buraya bakmaya geleceğim. Şöyle bakacağım diyelim mesela da buradan şöyle atlarım belki.
dört bir oldu skor Fenerbahçe Opet lehine.
Ay Allah'ım, çünkü ama hemen. Bir ne kadar çok müşteri geliyor ya.
Yine skoru yavaş yavaş domine Etmeye başladı. Sarı lacivertler.
Abi yirmi yüz içine para girmiş. Şuradan bakayım işler nasıl gidiyor.
yirmi dört yaşındaki Buse Ünal servisi kullandı.
Yemek mi kalmadı lan?
İstediği gibi karşılayamadı ve kötü hücum, başarılı blok, sayı Fenerbahçe Opet'in.
Yeni daha şey mi koydunuz?
Popovic ile Lazarev'le beraber yükseldiler.
Hı.
Başardı Sarı lacivertler. Keşke
Arıyor. Bunu arkadaşlar.
servis kullanımı sürüyor.
Ana videodaydık değil mi lan? Hadi bay bay. Kullanmayı bildirimleri açarsanız.
on iki sıfırlık seride.
Neyse.